Sen benim boşuna hiç kalbin oralara koyma. Kollarını bana sarma. kalama morallarda. Sen de gül eğlen öyle acıklı konuşma. Hayat ne ki sonuçta. Anlık bir buluşma. Lay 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 ben de böyleyim la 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 hep de böyleydim. Geçmişe gitmem kısım gözyaşlarıyla Daha güçlüyüm ben hatalarımla Beni kendi yoluna çağırma benim yolum başka Gittiğim yer başka yokuşlarım başka Lay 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 ben de böyleyim Lay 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 hep de böyleydim Karanlıkta yanabilirim boşlukta durabilirim düşmem ben. kanatlarım var ruhumda geldim gibi gidebilirim aşktan var geçebilirim zinci yok ki benim boynumda sen beni boşuna hiç kalbinin orlara koyma. Kollarını bana sarma. Kalamam oralarda. Sen de güleyle öyle acıklı konuşma. Hayat ne ki sonuçta, Anlık bir buluşma. La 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 lay ben de böyleyim. La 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 lay hep de böyleydim. Karanlıkta yanabilirim boşlukta Durabilirim düşmem Kanatlarım var ruhumda Geldiğim gibi Gidebilirim aşktan var Geçebilirim zincir Yok ki benim boynumda Sen beni boşuna hiç kalbinin oralara koyma Kollarını bana sarma, kalamam oralarda.